Herkese merhabalar. Güzel bir salatayla karşınızdayım. Bunu mutlaka denemelisiniz. Tadı efsane oldu. Hemen yapım aşamasına geçelim. Derin karıştırma kabına alalım. İçerisine yarım su bardağı önceden kavrulup pişirilen arpa şehriyeyi. Pişirirken ben birazcık tuz da kattım. Pilav gibi yapıyorsunuz, bunu belirteyim. Suyunu çekiyor. Zaten çektikten sonra da bu şekilde oluyor. Bir tane havuç rendesi. Orta boydu bendeki. Bir küçük boy turp rendesi. Bir küçük kase ince dilimlenmiş mor lahana. 2 adet doğranmış domates, kabuklarını da soyuyoruz önceden. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, yarım limon suyu ve nane. Miktarları size kalmış damak tadınıza göre. Ben çay kaşığının ucuyla bazılarını kattım. Nane 1 çay kaşığı kattım. Hepsini güzelce karıştıralım. Salatamızın üzerine dökelim. Eğer salatayı önceden hazırladıysanız servis esnasında bu karışımı dökün lütfen üzerine. Hepsini bir güzel karıştıralım. Domates eğer varsa dolapta mevsiminde kaldırdığınız, onu kullanırsanız daha iyi olur. Her şey mevsiminde daha güzel oluyor. Ardından bir yemek kaşığı da ceviz içi ince dövülmüş. Onu da içine katalım gördüğünüz gibi. Ardından karıştıralım. Bunun lezzeti sosunda ve cevizinde. Enfes bir lezzeti oluyor. Herkese tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi hazırdır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.